İnsan bir şey yapar abi, olacak şey değil ya.
Evet.
Her gün cenaze kalkıyor abi. Politikacılar iki demeç veriyorlar.
Bugün Osman Pamukoğlu Paşa'yı dinledim. Ekrana yapışıyordum. Bak ekrana yapışıyordum. Evde böyle. Karı koca ekrana yapışıyorduk.
Ama istemiyorlar onların konuşmalarını. Sevgili Şansal, adamlar gerçekleri söylüyorlar. Ya karşıdaki düşmandan korkmuyorum sevgili Şansal ya.
Bir başkadır benim memleketim hocam.
Benim için tehlikeli arkadaki adam abi, arkamdan vuruluyorum ben ya.
Bak. Bir başkadır benim memleketim. Bizi hocam bütün Avrupa dünya birleşmiş bitirememiş. Bu iş mi bitirecek bizi?
Biz kendimiz bitiririz bizi.
Hadi ya. Sen de boş versene. Kimse bitiremez bizi hocam.
İki menfaat uğruna bitiririz abi.
Kimse bitiremez. Ha. 7 düvel birleşmiş gelmiş hocam.
Ya askerinle oynamaya kalktın sevgili Şansal ya, gerçek işte ya, bak askerine oynamaya kalktın ya.
Ya.
Askerine savcılara yazı yazıldı. Savcılara yazı yazdırdın. Polisin askerini savcılarla oynattın ya.
Havasına, suyuna,
Siyasete sokmaya kalktın abi askeri.
toprağına, bin can
Ben asker ülkeyim diyorsun.
dostuma.